Merhaba arkadaşlar. Bugün sizleri dünyanın en kapalı ülkelerinden biri olan Kuzey Kore'nin gizemli dünyasına doğru bir yolculuğa çıkarıyoruz. Bu ülkede hayat bildiğimiz tüm gerçeklerin ötesinde şaşırtıcı ve bazen de inanması zor detaylarla dolu. Kuzey Kore hakkında duyduklarınızı unutun. Çünkü şimdiye kadar kimsenin size anlatmadığı bilinmeyenleri keşfedeceğiz. Hazırsanız perdeyi aralayıp bu gizemli ülkenin sırlarına göz atmaya başlayalım. bir. Nüfus ve dil. Kuzey Kore'nin bizlere açıklamaktan kaçındığı ilk şey nüfus sayısıdır. Kuzey Kore'nin nüfusu yaklaşık yirmi altı milyon civarındadır. Ancak bu sayı kesin değildir. Çünkü hükümet bu konuda dışa bilgi sağlamaz. Her bireyin bir hane halkı kaydı vardır. Bu sisteme Songbun denir ve bu sistem insanların sosyal statüsünü belirler. Songbun sistemi kişinin eğitim, iş ve yaşam olanaklarını etkileyen önemli bir faktördür. yirmi altı milyonluk nüfusun büyük oranı etnik Korelilerden oluşur ve azınlık gruplar yok denecek kadar azdır ve kültürel çeşitlilik hemen hemen bulunmamaktadır. Tabi dünyanın en kapalı ülkesi olduğunu düşündüğümüzde aksi kabul edilemezdi. Kuzey Kore'nin resmi dili Korecedir. Ancak kullanılan lehçe Güney Kore'deki Korece'den farklılık gösterir. Pyongyang lehçesi standart olarak kabul edilir. Kelime dağarcığı dış etkilere kapalı bir şekilde oluşturulmuş ve propaganda amaçlı yeni terimlerle zenginleştirilmiştir. Bunun yanında Kuzey Kore'de yabancı dillerin öğrenimi de oldukça sınırlıdır. Sadece elit kesim İngilizce ve Rusça öğrenirler. Halkın büyük çoğunluğunun dış diller hakkında bilgisi yoktur. Kuzey Kore'de kullanılan dil propaganda amacıyla özenle şekillendirilmiştir. Örneğin Kim ailesine atıfta bulunulan kelimeler özel bir tonla vurgulanır ve yüceltilir. Tabii günlük yaşamda kullanılan ifadeler bile rejim ideolojisini destekleyen bir biçimde düzenlenmiştir. iki. Coğrafi konum. Kuzey Kore bildiğiniz gibi Doğu Asya'da bulunan bir ülkedir ve Kore Yarımadası'nın kuzey kesiminde yer almaktadır. Kuzey Kore coğrafi konumuyla hem stratejik hem de izole bir yapı sergiler. Başkenti Pyongyang olan bu ülke, Çin'le Güney Kore arasında bir tampon bölge gibi konumlanmıştır ve bu durum bölgesel politikalar açısından önemli bir rol oynar. İki önemli komşusuyla kara sınırı bulunan ülke, kuzeyde Çin ve Rusya ile bağlantılıdır. Ancak güneydeki Güney Kore sınırı dünyanın en sıkı korunan bölgelerinden biri olan askerden arındırılmış bölgeyle ayrılmıştır. Doğu tarafında Japon Denizi, batı tarafındaysa Sarı Deniz'e kıyısı olan Kuzey Kore, teorik olarak önemli bir deniz ticaret potansiyeline sahiptir.
Ancak bu potansiyel rejimin kapalı politikaları yüzünden tam anlamıyla kullanılmaz. Denizcilik genellikle askeri ve stratejik amaçlarla sınırlı kalır. Halkın deniz ticaretine ya da deniz yolculuğuna erişimi yoktur. Ülkenin doğal sınırlarını oluşturan Tumen ve Yalu nehirleri özellikle Çin'le olan sınır boyunca yer alır ve kaçış girişimlerinin yoğun olduğu bölgeler arasında yer alır. Bu sınır boyunca hem doğal engeller hem de sıkı devriye kontrolleri bulunur. Coğrafi açıdan Kuzey Kore dağlık ve ormanlık bir yapıya sahiptir. Bu yüzden jeopolitik konumu ve doğal yapısı sayesinde Kuzey Kore dış dünyadan hem fiziksel hem de politik olarak izole bir ülke olarak kalmaya devam etmektedir. Bu coğrafi özellikler ülkenin kapalı yapısının temel taşlarını oluşturur. üç. Ekonomi ve iş. Kuzey Kore'nin ekonomik ve iş dünyası rejimin sıkı kontrolü altında birçok bilinmeyen ve şaşırtıcı özellik barındırır. Ülkenin ekonomisi büyük ölçüde devlet kontrolündedir ve piyasa dinamiklerinden oldukça uzaktır. Özel mülkiyet neredeyse yoktur. Tüm üretim araçları devletin elindedir. Ancak son yıllarda gayri resmi olarak faaliyet gösteren kara pazarlar ortaya çıkmıştır ve bu pazarlar halkın temel ihtiyaçlarını karşılamada önemli bir rol oynar. Kuzey Kore'deki iş gücü sistemi devlet tarafından organize edilen zorunlu çalışmalara dayanır. İşsizlik resmi olarak yoktur çünkü her vatandaş bir işe atanır. Ancak bu işler genellikle düşük ücretli ve ağır şartlarda gerçekleşir. İnsanlar tarım ve inşaat gibi emek yoğun işlerde çalıştırılırken çoğu zaman gerekli ekipman ve kaynaklardan yoksundur. Devletin ekonomiye sıkı müdahalesi yüzünden iş dünyasında da herhangi bir özgürlük bulunmaz. Tüm işletmeler ve fabrikalar devlet tarafından yönetilir ve üretim planları merkezi otorite tarafından belirlenir. Ayrıca halkın yurt dışına çalışmak için gitmesine nadiren izin verilir. Ancak bu durumda kazandıkları paranın büyük bir kısmını devlete vermek zorundalardır. Bir diğer dikkat çekici detaysa Kuzey Kore'nin halk ekonomisi adı verilen bir sistem kullanmasıdır. Bu sistem halkın rejime olan sadakatine göre ödüllendirildiği bir tür sosyal puanlama mekanizması ile işler. Sadık vatandaşlar diğerlerine göre daha iyi işlere ve daha fazla kaynağa erişim hakkına sahip olabilir. Ancak bu sistem sosyal eşitsizlikleri daha da derinleştirir ve toplumdaki baskıyı artırır. Sonuç olarak Kuzey Kore'nin ekonomik ve iş dünyası dış dünyaya kapalı yapısıyla pek çok gizem ve trajedi barındırır. Bu kapalı sistem ülkenin kendine has ekonomik işleyişini anlamayı güçleştirirken halk üzerindeki baskıyı da gözler önüne serer. dört. Çocuklar. Kuzey Kore'de çocukların durumu rejimin katı kontrolü ve propagandası altında oldukça trajik bir tablo sunar. Çocuklar eğitim sürecinin daha ilk yıllarından itibaren propaganda ve rejim ideolojisiyle şekillendirilir. Kim ailesine olan bağlılık, şarkılar ve ideolojik derslerle adeta zihne kazınır. Ancak bunun ötesinde çocuk işçiliği ve köleliği gibi insan hakları ihlalleri ülkede yaygındır.
Tarım ve inşaat projelerinde çalıştırılan çocuklar ailelerinin sosyal statüsüne göre ağır işlere zorlanabilir. Özellikle kırsal bölgelerde zorla çalıştırılan çocuklar temel eğitimden yoksun kalır ve fiziksel olarak ağır iş yükü altında yaşar. Devlet kontrolündeki fabrikalarda ve projelerde çocukların emeği sık sık kullanılmaktadır. Bu tür işler resmi olarak devlet hizmeti adı altında meşrulaştırılmaktadır. Çocukların çalışma koşulları genellikle sağlıksız ve tehlikelidir. Yeterli beslenme ve sağlık hizmetlerinden mahrum olan bu çocuklar ağır iş yükü altında fiziksel ve psikolojik olarak zarar görür. Bunun yanı sıra rejime sadık olmayan ailelerden gelen çocuklar eğitim ve iş fırsatlarından dışlanarak zorunlu kamplarda çalıştırılabilir. Kuzey Kore'deki bu durum uluslararası insan hakları örgütleri tarafından sık sık kınanmakta, ancak ülkenin kapalı yapısı yüzünden gerçeklerin ortaya çıkarılması oldukça zor olmaktadır. Bu çocukların yaşam koşullarını daha da esrarengiz ve üzücü bir hale getirir. beş. İlginç yasaklar. Kuzey Kore'nin ilginç yasakları rejimin ne kadar sıra dışı ve katı bir yapıya sahip olduğunu ortaya koyuyor. Örneğin mavi kot pantolon giymek tamamen yasaktır. Çünkü mavi kot Amerikan kültürünü temsil ettiği düşünüldüğü için rejim karşıtı bir sembol olarak algılanır. Sadece siyah ve koyu renk pantolonlar tercih edilir. Rejim altında saç stilleri de kontrol edilir. Herkesin rejim tarafından onaylanmış yirmi sekiz saç modelinden birini seçmesi gerekir. Kadınlar ve erkekler için ayrı listeler vardır ve bu modellerin dışına çıkmak neredeyse imkansızdır. Doğum günü kutlamaları bile düzenlenemez. Özellikle Kim ailesinden birinin ölüm yıl dönümüyle aynı güne denk gelirse bu tarihte kutlama yapmak yasaklanır. Halk bu tür günlerde matem tutmak zorundadır. Bu yasaklar ülkesinde spontane kutlamalar ya da toplu eğlencelerse tamamen yasaktır. Müzik dinlemek ya da film izlemek bile sıkı kurallara bağlıdır. Sadece devlet tarafından onaylanmış müzik ve filmler dinlenip izlenebilir. Batıdan gelen herhangi bir medya içeriği bulundurmak veya izlemek ağır cezalara, hatta idamlara sonuçlanabilecek durumlara yol açabilir. Tüm bunların yanı sıra Kuzey Kore'de yabancı markalara ait ürünlerin kullanımı da yasaktır. Bu yasak rejimin kendi kendine yeterlilik politikasını desteklemek için uygulanır ve halk sadece yerel olarak üretilen ürünlere erişebilir. Bu ilginç yasaklar Kuzey Kore'nin dünyadan ne kadar farklı ve izole bir yapıya sahip olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. altı. Kaçanların acı sonu. Kuzey Kore'den kaçanlar ve esir kamplarında kalanlar hakkında bilinmeyen pek çok çarpıcı detay vardır. Kuzey Kore'den kaçmak yalnızca rejimden değil, aynı zamanda sınırdaki ölümcül tuzaklardan ve devriye görevlilerinden kaçmayı gerektirir.
Kaçış rotaları genellikle Çin üzerinden geçer ve bu yolculuk sırasında yakalananlar ağır işkencelere, idama ya da esir kamplarında acımasız koşullarda çalışmaya mahkum edilir. Esir kamplarında hayat insanlık dışı koşullarda sürmektedir. Gıda yetersizliği, aşırı fiziksel iş yükü ve hijyen eksikliği esirlerin hayatta kalma şansını neredeyse sıfıra indirir. Bu kamplarda kalanların çoğu rejime sadakatsizlikle suçlanan kişilerden veya kaçmaya çalışırken yakalananlardan oluşur. Kamplarda çocuklar da dahil olmak üzere herkes zorla çalıştırılır ve sık sık fiziksel şiddetle karşılaşılır. Kaçmayı başaranların anlattığı hikayeler rejimin acımasız doğasını gözler önüne serer. Örneğin bazı kaçışçılar sınırın diğer tarafına ulaşmak için günlerce nehirlerde saklanmak zorunda kaldıklarını ya da Çin'de insan ticareti yapan gruplara esir düştüklerini anlatır. Çin, Kuzey Kore kaçakçılarını genellikle geri iade eder. Bu da kaçışçıların yeniden tutuklanmasına ve daha ağır cezalarla karşılaşmasına neden olur. Esir kampları ve kaçış hikayeleri Kuzey Kore'de insan haklarının nasıl ihlal edildiğini en açık şekilde ortaya koyar. Bu durum uluslararası toplumun dikkatini çeken ancak rejimin kapalı yapısı yüzünden çözümsüz kalan trajik bir gerçekliktir. Evet arkadaşlar, Kuzey Kore'nin kapalı kapıları ardındaki ilginç ve bazen de ürpertici gerçekleri birlikte keşfettik. Bu ülke sadece politikalarıyla değil, kültürü, yaşam tarzı ve sıra dışı yasaklarıyla da adeta başka bir dünya gibi. Peki sizin Kuzey Kore hakkında en çok şaşırdığınız şey ne oldu? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.